Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz efendim?
Akreditasyon sorunu çok artık alışıldık bir sorun olmaya başladı ve çok yanlış bir şey. Bir kere belli bir gazete topluluğunun ya da yayın topluluğunun görseli de katarsak okurlarının bilgilenmesine, daha doğrusu genelde halkın bilgilenmesine, doğru haber alma hakkını engelleyen bir davranış. Hangi fikirde olursa olsun her gazetenin muhabirine eşit davranılması gerekir. Çağdaş demokrasilerde bu böyledir. Ee, yeni e, diyeceğim Başbakanın da Sayın Davutoğlu'nun da akreditasyon uygulatması gazetecilere e, yanlış bir yol. Kendisi Dışişleri Bakanlığı yaptı. Dışarıdaki uygulamaları da biliyor. E, dolayısıyla e, bu tarz e, bir çalışma e, bize göre basına indirilmiş yeni bir darbedir. Çünkü demin de dediğim gibi basına eşit şekilde davranılması gerekir. İster sol tandanslı olsun, ister kendilerine göre ne derlerse adına işte cemaat gazeteleri desin, şu desin, bu desin. Ama o gazetede çalışanların orada bulunma, haber izleme hakları vardır. Bu hakların engellenmemesi gerekir. O tabii şey belki E, tamamen siyasilerden kaynaklanmıyor ama öyle bir koruma ordusu yaratıldı ki e, ve o öyle yetkilendirildi ki e, bir anlamda polisten sanki daha e, etkili ve yetkililer. E, işte şunları şunları almayın diyorlar. E, en az e, saydığınız gazeteler kadar sol gazeteler de tedirgin biliyorsun. Yani Özgür Gündem'de alınmıyor, e, Evrensel'de alınmıyor, Bir Gün'de alınmıyor. Yani bu akreditasyonun kesinlikle ortadan kalkması lazım. Türkiye'de gazetecilik dediğiniz zaman yalnız ana akım medya değil. Ya yasaklarla yeni Türkiye olmaz tabii. Yani yasaklar, demin dedim yani çağdaş demokraside olmayan şeyler. Temel insan hak ve özgürlükleri, adalette eşitlik sağlanmadan Türkiye'de yenilik olmaz. Türkiye yıllardır demokrasicilik oynuyor. Artık gerçekten demokrasiye gidilecekse bunun çözümü yapılmalı. Çünkü iktidarın elinde bunu yapacak güç var, bunu yapacak milletvekili sayısı var. İsterse bunu becerebilir. Yok dönmek yani iktidarın kararı, iktidarın şeyi ama bunun karşısında hani basını sindiririm falan diye düşünüyorlarsa böyle bir şey olmaz. Yani basını sindiremezler. Daha önce deneyimleri yapıldı. Bütün ülkelerde yapıldı. Yani baskıyla falan basını sindirmek mümkün değildir. Kaldı ki hele bu dijital E, ortamda, bu teknolojinin son derece geliştiği ortamda e, haber almayı engellemek mümkün değildir. Haber almayı engellersiniz, bu defa daha kötüsü çıkar karşınıza.